Dağlık Karabağ'ı Ermenistan işgalinden kurtaran Azerbaycan askerleri büyük bir geçit töreni yapacak. Bu zafer yürüyüşünde Azerbaycan ordusuna Türk komandoları da eşlik edecek. Törene sayılı günler kala Bakü sokaklarına inen Türk komandoları "Şehitler ölmez, vatan bölünmez" sloganlarıyla sokakları inletmeye başladı. Törende ayrıca Azerbaycan ordusunun Ermenistan ordusundan ele geçirdiği zırhlı araçlar ve diğer silahlar da sergilenecek. Öte yandan geçtiğimiz günlerde İstanbul'da Türk İHA'larının Ar-Ge merkezinin fotoğrafla video çekiminin izin alarak yapıldığı bölgede izinsiz gizli bir şekilde görüntü çektikleri tespit edilen Rus gazeteci görünümü altında ajan olduğu tahmin edilen şahıslar gözaltına alınmıştı. Bu bağlamda Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki savaş sonucu Ermenistan'ın uğradığı hezimet, Rusya'nın savunma sistemleri konusunda yetersizliğin ortaya çıkmasının ardından Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Savunma Bakanlığı'na avcı adını verdiği saldırı İHA'larının en kısa zamanda hazırlanması için çok uzadı, derhal bitirin talimatını verdi.
SİHA programını yıllardır tamamlayamayan Rusya'yı da bir telaş sardı. Tüm bu gelişmeleri ve SİHA'ların etkisini gördükten sonra Rus Savunma Bakanlığı üretimi hızlandırın talimatı verdi.
Rus ordusunun envanterinde yerli üretim insansız hava araçları var. Ama Orion tipi 3 adet SİHA hariç hepsi keşif amaçlı kullanılıyor. Muharebe özellikleri yok. Yani Türk yapımı Bayraktar SİHA'larının çok gerisindeler.
Öte yandan Okhotnik isimli İHA'ların Rus ordusuna teslimi belirlenen tarihe göre 2024 yılında başlayacaktı. Rus İzvestia gazetesi Dağlık Karabağ semalarına Türk Bayraktar TB2 insansız hava araçlarının tamamen hakim olduğu yorumuna yer verdi. Alexey Hlopotov adlı askeri uzman gazeteye yaptığı değerlendirmede gökyüzüne tamamen insansız hava araçları hakim. Ermenistan'ın tankları İHA'lar karşısında çaresiz durumda. Eski tip tanklar artık tarihe karışıyor diye konuştu. Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki çatışmalardan sonra Rus savunma sistemleriyle desteklenen Ermenistan ordusunun uğradığı hezimet, Rus medyasında Türk SİHA'larına karşı Rusya'nın İHA ve SİHA güçsüzlüğü çokça yer almıştı. Kremlin yanlısı gazete Komsomolskaya Pravda'da daha önce yayınladığı "Rusya SİHA Savaşı'na hazır mı?" başlıklı haberine hayır cevabını vermişti. Diğer yandan gazetecilere konuşan Rostec Başkanı Sergey Çemezov, Rusya'nın Türkiye'ye S-400 sevkiyatına ilişkin ilk anlaşmayı tamamıyla yerine getirdiğini, ikinci anlaşmanın Türkiye'nin kararına bağlı olduğunu ifade etti. Çemezov ayrıca ellerinde S-400 füze savunma sistemlerinin yer aldığı ülkelerde dahil olmak üzere bir dizi ülkenin yeni S-500 sistemlerini satın almakla ilgilendiğini söyledi. Çemezov ayrıca şu an top Türkiye tarafında, partnerlerimizin kararlarını bekliyoruz. Türk tarafıyla sürekli temas halinde ve daha fazla işbirliği gerçekleştirilmesi konusunu görüşüyoruz. Aynı zamanda unsurların üretim olasılığını, orada neler üretebileceğini görüşüyoruz, dedi. S-400'ün çok karmaşık bir teçhizat olduğunu, üretimine sıfırdan başlanmasının gerçekçi olmadığını belirten Çemezov, Rusya ile Türkiye arasında askeri, teknik ve diğer alanlarda işbirliği olasılıklarının bulunduğunu kaydetti. Çemezov, Türk partnerlerimize başka teçhizatlar üzerine de konuşuyoruz. Olasılıklar mevcut, dedi. Çemezov ayrıca ellerinde S-400 füze savunma sistemlerinin yer aldığı ülkelerde dahil olmak üzere bir dizi ülkenin yeni S-500 sistemlerini satın almakla ilgilendiğini söyledi. Yurt dışından alıcılar sistemlerle ilgileniyor. Ancak bunların kim olduğunu söylemeyeceğim. Aralarında bizden S-400 satın alanlar da var, ifadelerini kullandı. S-400 şu anda Çin ve Türkiye'nin elinde bulunuyor. Bunun yanı sıra Hindistan'la da sistemlerin sevkiyatı için anlaşma imzalandı. Rusya Savunma Bakan Yardımcısı Alexey Krivorukço, ordunun ilk S-500'leri 2021'de almayı planladığını, seri sevkiyatınsa 2025'te başlayacağını ifade etmişti.
Bu testler doğrudur. Yapıldı, yapılıyor. Ve Amerika'nın bu yaklaşımı kesinlikle bizi bağlamaz. Çünkü biz elimizdeki bu tür imkanların testini yapmayacağız da neyi yapacağız? Herhalde bunu da biz kalkıp Amerika'ya soracak değiliz. Dolayısıyla biz sadece S-400 değil, bunun dışında birçok hafif, orta, ağır silahlar, bunların içinde Amerika'dan aldığımız birçok silahlar da var. Bunların da testlerini yapıyoruz ve bundan sonra da yine aynı şekilde yapmaya devam edeceğiz. Ve bu arada tabii Yunanistan'ın elinde S-300'ler var. Bırakın testini, kullanıyor. Oraya böyle bir şeyi Amerika soruyor mu veya söylüyor mu? Yok. Yani burada özellikle Rusya'ya ait bir silah olması demek ki bu beyefendileri rahatsız ediyor.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.